Hoca Efendi'nin zaten böyle bir sıkıntısı da Bu hasret niye? Bu gurbet niye? Allah sağlık, sağlık, afiyetler versin dedi. Bu cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Bu da duruyor, kargaları güldürüyor. Örneğin de yargıda. Bir cemaat yapılanması var mı? Ya hayır, öyle bir şey olabilir miyiz? Bu sıla hasreti artık gitmelidir. Bizi istiyoruz. Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık. Koca Efendi'nin İzmir Kestane Pazarında başlattığı hizmetin bugün dünyanın dört bir yanında yayılmış olmasını görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Dünyanın dört bir yanından okyanus ötesinden bu sürece destek veren tüm kardeşlerimi destek kutluyorum. Sırtınızı devlete dayamadan bugünlere ulaştınız. Helal parayla bugünlere geldiniz. Sizler arkanıza çeteleri alarak değil, mafyayı alarak değil, hukuk dışı örgütlenmeleri alarak değil, arkanıza milleti alarak bu büyüklüğe ulaştınız. Hoşgörünün, diyalogun, barışın simgesi. Değerli büyüğümüz, bu işin değerli mimarı Fethullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bu vizyonu ortaya koyan Hoca efendileri saygılarımı arz ediyorum. Fethullah Gülen Efendi ile telefon bir, bir Kendisini severim. Bu başarıdan, daha baştan baş mimarı olan Fethullah Gülen abimizi saygıyla, sevgiyle, sevgiyle. Fethullah yedimlerden... e, Hoca e, cemaatinin de Türkçe olimpiyatların ve Türk okulları ile yaptığı hizmetin tartışmaya açılmasının, çayba altında bırakılmasını doğru bulmuyoruz. E, Sayın Fethullah Güce, Gülen Hoca Efendi, beraat etmesine, Cezayir Genel Kurulu'nda da bu beraat kararı kesinleşmesine rağmen, Ergenokun okul yapılanmasının parlamentodaki uzantıları tarafından çete diye hakkında meclis kültürüne konuşma yapalım. Tüm dünyaya Türkçe'yi konuşulan yüreklere tüm Nizyeteli kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. O gün Hoca Efendi'ye sahip çıkmasaydınız, evlerinizi gönülden açmasaydınız, bu güzellikler yaşanmayacak. Muhterem Hoca Efendi, 12 seneden beri Türkiye'nin dışında, haksız bir şekilde ülkesinden hicrete mecbur edildi. 12 senedir hakkında yapılmadık iftira kalmadı medyası, siyasileri, bir takım çıkar odakları, bir takım Türkiye'nin karışmasında fayda ve menfaat umanlar, Hoca Efendi'yi hep kötülediler, hep yanlış olduğunu söylediler, hep ona şüpheyle baktılar, hep bağlantılarını araştırdılar. Hoca Efendi'nin yerinde olsam Türkiye'ye gelirim, ee, eğer elimde imkan olsa e, gelmesini sağlayacak afiyetli hazırlar. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin dilidir. Sayın Fethullah Gülen, yüreğimiz buruk. Siz olmadan burada eğlenemiyoruz. Yeterince coşamıyoruz ve kalben onları coşkuyla alışlayamıyoruz. Görün artık. Özledik. Cemaat dediğimiz Fethullah Ağa, cemaat dediğimiz Kişerzi kardeşlerimiz. Bu ateşi yakan, bu yolu açan ve bu fikri veren ve bu yolda yürüyenlere destek olan... Her türlü takdiri sunan muhterem veullahiye hoca efendiye de Antalya'dan gönül dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Bu eğitim ordusunu yola çıkartan değerli büyüğümüze Allah uzun ömürler versin diyorum. O hizmetlerine buradan selam gönderiyorum. Gö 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 hoca efendi de yarın uçağa binip geldiğinde Türkiye'ye hava alanında onu çiçeklerle karşılayacak olanlar hakkında bin bir türlü iftira yapanlar olacak. 17 üniversite kurmak için geldiler hepsini onadı. Okullar için yer istedi verdik. Uluslararası camiada davet ettiler devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına bunları biz refer ettik. Olimpiyat dediler her türlü desteği verdik. Ne nankörlük bu ya. Ne istediğinizde ağlamadım.